Dünya ötesindeki ve üst planlardaki zaman ölçüsünün dünya zamanına uymadığını ve bunların aralarında büyük farkların bulunduğunu söylemiştik. Hakikaten dünya idaresinde vazifeli olan planın zaman ölçüsü ve idraki, dünyadaki basit zaman idrakiyle kıyas edilemez. Mesela dünya üstü zaman ölçüsünün bizim ölçümüze göre bir saniyesi içine dünyada yüzyılların yetmediği uzun süreli işlerin hepsi sığabilir. Bunun çok basit ve kaba olmakla birlikte insanlara bir sezgi verebilecek olan örneği rüyalardır. Yine özellikle boğulanların son saniyelerinde hayatlarının bütün safhalarında en ince ayrıntılarıyla yaşamaları da böyledir. Bununla birlikte şu noktayı da asla unutmamak gerekir ki, dünyaya mahsus zaman idraki dünya için eksik, hatalı ve yetersiz değildir. Dünya zamanının dünya için değeri tam ve mükemmeldir. Yani dünyaya mahsus zaman idraki dünya için dünya maddesi inkişafının reel ölçüsüdür. Ve insanların dünyaya ait teknik ve mekanizmaları öğrenirken dünyaya özgü zaman idrakini kainatı kapsayan zaman formlarıyla mukayese etmeleri lüzumsuz ve hatta zararlıdır. Çünkü aradaki büyük fark muazzam bir kainat mekanizması içinde neredeyse yok denecek kadar küçük bir cüz olan dünyanın basit mimarisinin anlaşılmasını imkansız kılar ve dünya realitelerini silip süpürür. Dolayısıyla dünyaya inkişaf yönü vermiş unsur ve mekanizmaları incelerken dünyaya mahsus zaman idrakini göz önünde bulundurmak, dünya bilgilerinin objektifliği ve niteliği bakımından daha hayırlıdır. Ve dünya inkişaf icaplarının da bir zaruretidir. Zaman kavramlarının genişlemesiyle idraklerin inkişafının baş başa yürümekte olduklarını daima hatırda tutmak gerekir. Yani yüksek zaman idrakinin doğuşu, inkişafın belirli kademeleri aşabilmesiyle mümkün olur. Yüksek alemlerde o alemlerin idrakine hitap eden zaman durumları vardır. Dünya idrakine uygun olan zamanın önemli niteliklerinden biri, onun bir başlangıç ve son noktalarıyla sınırlanması zorunluluğudur. Yani dünya hayatı içinde bazen konuşulan sonsuzluk fikirlerine rağmen, dünya idrakinin tatbikatlarla eğitilmesi ve geliştirilmesinde başlama ve bitme noktaları göreceliklerine ihtiyaç vardır ki, bu ihtiyaç aynı zamanda dünyada geçerli olan ve dünya idrakine hitap eden zaman formuna uygundur.
Şu halde her realitenin belirli bir noktada başlaması ve belirli bir noktada bitmesi ancak dünyada geçerli ve dünya idrakine kalıplanmış bir zaman ifadesidir. Bu bilgiyle şunu anlatmak istiyoruz ki, hakikatte böyle başlayıp biten durumlar yoktur. Bütün alemlerin oluş ve yürüyüşleri icapların tayin ettiği gayelere doğru kesiksiz olarak akıp giderler. Bu akışlar ancak geçtikleri merhalelerin idrakine ve bu idraklerin kıymetlendirdiği zaman ölçülerine göre görece bir başlangıç ve son kavramlarına tezahür zemini olurlar. Yani dünyadaki şurada başladı, burada bitecek veya bitti diye kabul edilen zaman anlayışları ancak dünya idrakine göre kalıplanmış ölçülere dayanır. Daha yüksek idrakler için bu başlangıç ve bitişin anlamları insanların düşündükleri kıymetleri taşımazlar. Onlar yüksek idrak zamanının imkanlarında bambaşka manaları içerirler. Onun içindir ki yüksek alemlerin olaylarını anlayabilmek dünya idrakiyle mümkün olmaz. Dünya realitelerine bol bol yeten dünya zamanı ölçüsü, yüksek alemlerin zaman idraklerine oranla çok basittir. Bunun için dünya zamanına bağlı olan realiteler, yüksek alemlerdeki hakikatlere nazaran pek kısır durumda kalırlar. Dünya zamanının kısırlığının sebebine gelince, zamanın idrakla ilgili olduğunu söylemiştik. İdrakler ne kadar kapsam kazanırlarsa, tabi olacakları zaman sistemi de o kadar kapsamlı olur. Halbuki idraklerin kapsam kazanması, fazla değerler alması, değerinin artması demektir. Hemen hemen değerleri aynı kadrolar içinde bulunan insanlık alemi idrakinin tabi olduğu zaman basit bir sistemdir. Bu sistemin basitliği de onun bir odağının belirli başlangıcının bulunması, geçmiş, şimdi ve gelecek durumlarının mevcut olması zorunluluğundan ileri gelmektedir. Bu hal dünya maddelerinin ve onlara bağlı idrakin basitliğinin zaruretidir. Dünya zamanı idrakinde bir sınırlılık vardır. Dünya zamanında belirli noktaların periyotlar halinde birbirini belirli aralarla izlemesi zorunluluğu mevcuttur. Yine her realitenin bir başlangıç ve buluş noktası vardır. Oysa yüksek zaman idraki bu bakımdan büyük farklar gösterir. Bu farklar şüphesiz bu zamana ait idrak değerlerinin basit zamankine nazaran çok zengin ve kapsamlı olmasının sonucu ve icabıdır.
Bu idrak o kadar çeşitli, ince madde kombinezonlarına sahiptir ki, bunlardan yayınlanan vibrasyonlar basit idraklerle kıyas edilemeyecek kadar büyük bir hız ve kapsamla nitelenen zaman ölçüsüne kavuşmuş bulunurlar. Bu idraklere göre zaman akışındaki geçmiş, şimdi, gelecek durumları bazen idraklerde olduğu gibi tek yönde, birbiri arkasından giden bir sıra izlemek zorunluluğunda değildir. Yüksek idrakte bütün bu geçmiş, şimdi ve gelecek durumları bir toplam olarak tek bir oluşa bağlanır. Fakat bu tek oluş sonsuz cepheli formlar gösterir. Yani bir an demek olan o tek oluş içinde her yöne yönelen sonsuz zaman kavramı toplanmıştır. Bunu daha objektif olarak açıklamak gerekiyor. Bazı meselelerin iyi anlaşılabilmesi için zaman realitesini mümkün olduğu kadar kuvvetle sezmeye çalışmak gerekir. Bu işi kolaylaştırmak için zaman konusunu şema ve grafikle açıklayacağız. Üç boyut anlamına tabi olan basit zamana yüzeysel zaman diyoruz. Çünkü bu zamanın akışı aşağıdaki şemada gösterildiği gibi bir yüzey üzerine çizilmiş spiral daireler halinde tek bir yöne doğru seyreder. Şekil A diye gösterilen şemanın tarifini yapmaya çalışacağım. Bir kare içerisine bir spiral çizilmiş. Karenin dört köşesinin uçlarına P, S, R, O harfleri yerleştirilmiş. Kareyi soldan sağa kesen bir Z harfi var. Spiralin içinden geçiyor, yere paralel olarak çizilmiş. Spiral üzerinde de bazı harfler var. J, I, H, G, A, B, C, D, E, F, K, L, M şeklinde. Kitaba dönüş. Şunu söyleyelim ki bu şekil zaman kavramını açıklamak için çizilmiş bir grafikten ibarettir ve basit zamanın objektif olarak idrak edilebilmesini sağlamak için yapılmıştır. Şemada görüleceği gibi yüzeysel zaman dümdüz bir hat üzerinde yürümez. Uzun bir hattın bir noktası etrafında o hatta dikey olarak bir düzey üzerinde devirler yaparak spiral şeklinde döner. Bu şekilde bir Z Z düz hattının A noktasından dikey olarak delip geçtiği bir O P S R yüzeyi var. Bu yüzey Z Z hattına tam olarak dikeydir. İşte bu yüzey üzerinde A noktasından itibaren çizilmiş bir spiral mevcut.
Bu spiral çizilirken Z Z hattına dikey yönde yürüdüğünden spiralin uzunluğu ne kadar olursa olsun Z Z hattı üzerinde hiçbir mesafe kat etmez. Sadece hattın A noktası etrafında devirler yapar durur. İşte yüzeysel zaman idrakinin yürüyüşü budur. Z Z hattı ise kainatı kapsayan asli zamandır. Şunu da belirtelim ki bu asli zaman biraz sonra sözünü edeceğimiz üst aleme özgü küresel zaman değildir. Bu alemlerdeki bütün zaman realitelerini kapsamına alan ve kainatımızı baştan başa kat eden kainat üstü zaman prensibinin kainattaki tecellisidir. Bundan şimdilik söz etmiyoruz. Bu spiralin seyri üzerinde A noktasını bir insanın doğduğu an, F noktasını da öldüğü an olarak işaret edelim. Onun doğumundan ölümüne kadarki inkişafında devam eden bir durumunu, mesela bir melekesini ele alalım. Şekilde görüldüğü gibi bu meleke A noktasından itibaren F noktasına giderken önüne gelen spiral dairelerini birer birer B, C, D, E, F noktalarından kat ederek geçmiştir. Şekilde çok açık görülüyor ki bu noktaların her biri spiralin akışı üzerinde birer periyot oluşturuyor. Mesela A ile B arasında bir daire tamamlanmış oluyor. Fakat derhal onu daha geniş ikinci bir B C dairesi ve onu da üçüncü bir C D dairesi izler. Böylece son olarak E F dairesine kadar daireler birbirlerinden daha büyük olarak birbirini kovalar. İşte bunların her biri birer periyodu, yani hayat boyu içinde birer devreyi oluşturuyor. Ve bu periyotlar bir sıra izleyerek birbirinin arkasından gelir. Burada geçmiş periyot, içinde bulunulan periyot ve gelecek periyot kavramı esas olarak bulunur ki, bu da yüzeysel zaman idrakinin bir zaruretidir. Hayatta bazı melekeler bu A F hattı gibi bütün hayat boyunca inkişafına devam etmiştir. Fakat bütün melekeler böyle olmaz. Mesela şekilde görüldüğü gibi A J melekelerinin inkişafı hayatın dört devresinde devam etmiş ve orada durmuştur. Yine A M melekesinin inkişafı daha kısa sürmüş ve ancak üç devre devam edebilmiştir. Bundan daha kısa, mesela ancak bir devrelik süresi olan meleke inkişafları da vardır. Demek ki bir insan hayatında onun bütün melekeleri aynı derecede inkişaf etmiş olmaz.
Şimdi yüksek zaman idrakini açıklayacağız. Her ne kadar bunu da şemayla anlatacaksak da, dünyada mevcut olmayan böyle bir idrakin mümkün mertebe sezilebilmesi için şemayı incelerken sezgileri oldukça zorlamak gerekir. Burada imajinasyonu kullanmak ve anlatılmak istenen kavramları hayal etmekle sezmeye çalışmak gerekir ve sebatla düşünülürse çok kıymetli sezgiler elde edilir. Yüksek zaman idrakine küresel zaman idraki veya idraki zaman diyoruz. Yüksek zaman idraki öncekinde olduğu gibi bir yüzey üzerinde kıvrılarak tek yöndeki spiraller halinde dönüp duran basit bir sistem değildir. Bu bir kürenin bütünü içinde her tarafa akan yürüyen bir zaman kompleksidir. Burada kürenin merkezinden sonsuz olan çevre noktalarının her birine yürüyen sonsuz yönler ve bu yönlere denk gelen sonsuz kapsama sahip zaman akışı kavramı söz konusudur. Aşağıdaki şekil B bir kürenin kesitidir. Şekil B'deki şemayı tarif etmeye çalışacağım. Şekil B'deki çemberin merkez noktasına bir X işareti ya da çarpı konmuş ve O ile isimlendirilmiş. O'dan çemberin dışına doğru bir çizgi çizilmiş ve ona da A denmiş. Kitaba dönüş. Yani içi dolu bir kürenin, mesela bir topun merkezinden geçen bir bıçakla iki eşit parçaya ayrıldıktan sonra görülen kesik yüzeylerinden biri gibidir ki, şekilde görüldüğü gibi bu bir daire oluşturan yüzeyden ibarettir. O A hattı bu dairenin yarıçapıdır. Şimdi bu yüzey üzerindeki önceki O merkezi etrafında dönen spiraller halinde bir yüzeysel zaman akışı idrakinin mevcut olması mümkündür ve doğaldır. Demek ki bu topun bir tek kesitinde bir yüzey zamanı idraki vardır. Bu dünyada bir insan hayatının bütün realitelerini içine almaya yeten bir kıymettir. Fakat bu kesit topta veya kağıt üzerinde değil de muhayyilede, yani imajinasyonda canlandırılsın. Pozisyonunu değiştirmeden bu topun başka taraflarından da daima merkezinden geçmek şartıyla diğer kesitler alınabilir. Ve böylece hayalen sonsuz kesitler elde edilir. Bıçağımız ne kadar keskin, tekniğimiz ne kadar mükemmel ve imajinasyonumuz ne kadar geniş olursa, bu topu o kadar defa ayrı ayrı yönlerden ikiye bölebiliriz.
Bu esnada topun pozisyonu sabit kalacağından bu sonsuz yüzeylerdeki basit zamanı gösteren spirallerin yönleri birbirlerine uymaz. Sonsuz yönde yüzeysel zaman spiralleri meydana gelir. Şu halde bir küre içinde sonsuz diyebileceğimiz kadar ayrı ayrı yüzeysel zaman imkanı mevcuttur. İşte bütün bu ayrı zaman idraklerini birleştirip hayalen bir tek oluşa bağladığımız anda küresel zaman idrakini canlandırmış oluruz. Buna kısaca idraki zaman da demekteyiz. Dünyada yaşayan bir insan bir anda ancak zamanın bir tek yüzeyi üzerindeki seyri içerisinde idrakini kullanabiliyorsa, dünya üstü planda yaşayan bir varlık aynı anda bu idrakin hemen hemen sonsuz katı olan idraki zaman içindeki idrakini kullanabilmektedir. Bu hal tabii ki dünyada ancak hayal etmekle sezilebilir. Bu bilgiler idraki zamanın yüzeysel zamanla kıyas edilebilecek kadar zengin bir kapsama sahip olduğunu öğretir. Buna göre yüzeysel zaman idrakiyle insan belirli bir anda ancak bir tek yönde hareket edebilir. Çünkü o bütün idrakiyle, fiil ve hareketleriyle yüzeysel zaman zorunluluklarına tabi olarak geçmiş, şimdi ve gelecek kavramları içinde bir tek sırayı izlemeye mecburdur. Ve bir spiralin periyotlarının birbirlerini izleyişlerine muhakkak o da katılacaktır. Çünkü bunun dışına çıkmasına maddi durumu müsait değildir. Oysa idraki zamana tabi bir varlık, sonsuz yönlerdeki geçmiş, şimdi ve gelecek kavramlarını bir tek oluşa bağlayarak aynı anda yaşamak imkanına sahiptir. Çünkü onun bulunduğu süptil madde ortamı aynı anda bir kürenin bütün yüzeylerinde birden yaşamasına kolayca imkan vermektedir. Yüzeysel ve idraki zamanlar hakkındaki bilgiyi tamamlamak için bu iki zaman idrakini kainattaki asli zamana oranla birbirine kıyasen açıklamamız gerekiyor. Bu bilgiyi de yine şemalar üzerinde vereceğiz. Şekil C'yi açıklamaya çalışacağım. Bu şemada A ve B şeklinde iki tane şekil yan yana duruyor. A şekli bir kare içerisinde spiralden oluşuyor. B şekli ise iç içe geçmiş üç tane daireden mütevellit. Yan yana duran A ve B şekillerinin tam merkezinden bir çizgi çekilmiş. Soldaki A, sağdaki ise B ismini almış. A ve B şekillerinin tam ortasından geçen A B çizgisi, iç içe geçmiş olan dairelerin aynı hat üzerindeki isimleri de şöyle. Sırasıyla dıştan içeri doğru G, E, C, D, F, H.
Kitaba dönüş. C şemasında A B hattı kainatı kat eden asli zamandır. A şekli asli zaman üzerindeki yüzeysel zaman akışını, B şekli ise küresel zamanı göstermektedir. Yüzeysel zaman şekilde görüldüğü gibi asli zaman akışının bir X noktası etrafında devirler yapar ve periyotlarıyla spiral çizer. Bu spiral ne kadar fazla devirli olursa olsun, asli zaman üzerindeki X noktasından ayrılmamakta, hep yerinde sayarak uzanmaktadır. Şu halde bir ömürlük süreyi gösteren A zaman realitesinde asli zaman üzerinde yürüyüş ve akış yoktur. Ancak asli zaman üzerindeki bir tek X noktasının realitesinin tatbikatı vardır ki, bu da önceki şemalarda gösterdiğimiz gibi yüzeysel zamanın birkaç periyodunda veya bütün periyotlarında devam edebilir. B şekline bakıldığında ise burada bir, iki, üç rakamlarıyla gösterilmiş merkezleri aynı olan iç içe üç kürenin kesiti görülmektedir. Bu küreler birbiri içine girmiş üç tane ayrı küre gibi düşünülmemelidir. Bu birinci kürenin, yani ortadaki en küçük kürenin her yöne doğru genişleyerek büyüyen üç safhasını göstermektedir. Çünkü küre zamanının inkişafı bir yüzey üzerindeki spiralin bir tek yönde uzayıp kısalması şeklinde olmayıp, merkezinden itibaren kürenin bütün yönlerine doğru aynı zamanda genişlemesi, yani büyümesi suretiyle olur. Mesela burada bir numaralı küre, kürenin en küçük hallerinden bir safhayı göstermektedir. İki numaralı küre onun genişlemiş ileri bir safhası, üç numaralı küre ise en geniş safhasıdır. İşte idraki zaman böyle inkişaf eder. Bu inkişaf A B asli zaman akışı üzerinde yüzeysel zamana kıyas edilirse görülür ki, burada idraki zaman yani küresel zaman birinci küre halindeyken asli zaman akışı üzerinde C D parçasını kapsamı altına almaktadır. Bu küre idraki inkişaf edip iki numaralı büyüklüğünü alınca asli zaman akışında yürüyerek E F parçasını kaplamış ve daha genişleyip üç numaralı küre haline gelince asli zaman akışında G H parçalarını kat etmiş bulunmaktadır. O halde yüzeysel zaman idrakinin inkişafı asli zaman akışı üzerinde hiçbir seyir yapmayıp bir tek nokta üzerinde durduğu halde küresel zaman idrakinin her inkişaf anı asli zaman akışı üzerinde yürüyüş eşliğinde olmaktadır.
İşte onun içindir ki asıl tekamül, idraki zamanın hakim olduğu dünya üstü vazife planından itibaren başlar. Hakikaten dünya hayatının icaplarından olarak muazzam cehitler harcanıp güçlükle alınacak bir sonucun milyonlarca katı, dünya ötesi alemlerde en küçük bir cehit karşılığında elde edilebilir. Zamanı bu şekilde şemalar üzerinde az çok bir kolaylıkla açıklarken, buna bağlı olan mekan üzerinde de durmamız gerekiyor. Çünkü mekan olmayınca zamanın mevcudiyeti, yani alemlerdeki tezahürü mümkün olmaz. Kainattaki asli zaman akışının alemlerde tezahür edebilmesi için o alemlerin bünyelerine uygun mekan kavramına ihtiyaç vardır. Diğer deyişle zaman mekanizmasının açıklanması maddi ortama ve maddenin varyasyonlarına muhtaçtır. Böyle olunca zaman ve mekan kavramları birleştirilmedikçe alemlerde ne zaman ne mekan tezahürü mümkün olmaz. Bu hakikati ileride daha açık olarak açıklayacağız. Madem ki yüzeysel ve idraki zamanlar yukarıda açıkladığımız gibi birbirinden büyük farklarla ayrılmaktadır, zaman idraklerine sıkı sıkıya bağlı olan dünya ve dünya üstüne ait mekanların da birbirinden o kadar farklı olması gerekir.